Trump, Amerika'nın yeni başkanı, adeta züccaciye dükkanına giren fil gibi piyasalardaki bütün dengeleri alt üst etti. Dolar endeksi, doların altın güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks son 2 yılın zirvesine çıktı. Dolar yükseldiğinde altının düştüğünü, emtia ürünlerinin düştüğünü biliyoruz. Nitekim altın bugün 2550 dolara kadar geriledi ons altın ve yurt içinde de fiziki gram altında bir günde 50 lira civarında düşüşler var.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Altın düştü, gümüş düştü, emtia ürünleri düştü ama büyük para birimleri de düştü. Euro her gün neredeyse 100 baz puan iniyor aşağıya. Bugün 1.05'in üzerinde, dün 1.06'nın üzerindeydi. Yani bu gidişle 1'e sanki parite inecek gibi. Goldman Sachs zaten öyle diyordu. Trump kazanırsa 1'e iner diyordu. Tam da dediği olacak gibi görünüyor şu anda. Sadece büyük paralar değil, küçük paralar da ciddi değer kaybetti. Burada görüyorsunuz Trump'ın kazandığı, işte Amerika'da seçimlerin yapıldığı 5 Kasım'dan bugüne gelişen ülke para birimlerinin dolar karşısındaki performansı. Gördüğünüz gibi Romanya lehinde mesela %3,5 civarında düşüş var. Güney Afrika randında %4,5 civarında düşüş var 5 Kasım'dan bugüne. Ama gayet dirayetli duran paralar arasında Türk lirasını görüyoruz. Sadece %0,17. Nitekim bugün dolar bankalar arası piyasada dün bıraktığımız seviyede pek öyle hareket etmiyor. 34 lira 36 kuruşta, dün 34 lira 33 kuruştaydı dolar. Kapalı çarşıda yine 34 lira 30 kuruş civarından alıp satabiliyorduk. Ama işte euro dolar karşısındaki düşüşünü sürdürünce TL karşısındaki düşüşünü de bugün sürdürdü. Bugün serbest piyasada %0,60 daha değer kaybetti TL karşısında ve şu anda 36'nın hemen üzerinde ama 36 liranın da altına inecek gibi görünüyor. Dolar karşısındaki düşüşü devam ettiği için. Euro'nun toparlanması için kısacası dolar karşısında toparlanabilmesi gerekiyor. Victor Dergunov bu görüşte, Seeking Alpha'nın bir analisti ve diyor ki Dergunov, dolardaki bu yükseliş aşırıya kaçtı. Çünkü Fed faiz indirimlerine başladı ve devam edecek. Ve Trump bu arada büyümeyi daha da arttırmak için likiditeyi arttıracak Amerika'da. Ve likiditenin arttığı dönemlerde ve faiz indirimlerinin olduğu dönemlerde altının yükseldiğini biliyoruz. O yüzden bu kısa düşüşten sonra altının yeniden yukarı yönlü yolculuğunu sürdüreceği düşüncesinde Victor Dergunov bu yazısında diyor ki 2025 yılında yine ons altın 3000 ile 3500 dolar arasında bir noktaya yükselecek. O yüzden bu düşüş, bu birkaç gündür yaşanan düşüş aslında Dergunov'a göre bir alım fırsatı altında. Tabii aynı şey gümüş için de söylenebilir. Bloomberg diyor ki bu grafikte görüyorsunuz bizim Merkez Bankamızın, yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Aralık ayında şu anda piyasa faiz indirimlerine başlamasını bekliyor. Bu konsensüs beklenti. Ne demek konsensüs beklenti? Yani Türkçesi ortak kanaatı. Şu anda elbette daha geç başlamasını bekleyenler de var. Daha erken Kasım'da başlamasını bekleyenler de var. Ama bunun ortasını aldığımızda şu an piyasanın beklentisi aralığa gelmiş durumda. Niye geldi? Daha önce 2025'te başlamasını bekliyorduk. Çünkü geçen hafta Cuma günü enflasyon raporu sunumunda biliyorsunuz enflasyon eğiliminin düştüğünü, zayıfladığını söyledi Merkez Bankası'nın Başkanı Fatih Karahan ve bu da demek ki bu yıl bitmeden indirimler başlayacak şeklinde yorumlandı. Ama şimdi Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin başlaması enflasyonun zaten o kadar da öyle düşmeyen enflasyonun yeniden tırmanmaya başlamasına neden olabilir. Şimdi yumurta fiyatlarına son 2 haftada 2 kez zam geldi. %30. Sadece son 2 haftada yumurta fiyatına yapılan zammın oranı ve bir yumurtanın fiyatı 8-9 lirayı buldu. Şimdi yumurtaya bile %30 bir aydan kısa sürede zam gelirken Merkez Bankası'nın sıkı para politikasından vazgeçecek olması, eğer vazgeçecekse elbette ne kadar doğru, çok tartışmaya açık. Tabi bu arada Merkez Bankası'nın faiz indirimleri konut tarafında da fiyatları etkiler. Şimdi zaten konutta dünkü videoda gördük, satışlarda çok ciddi bir artış var. Bu kadar bir anda talep artarsa elbette bu bir noktadan sonra fiyatları yukarıya itmeye başlayabilir. Zaten şimdi yükseli bir kıpırdanma var konut fiyatlarında. Merkez Bankası'nın indirimleri eğer başlarsa önümüzdeki 1-2 ay içinde işte bu konut fiyatlarındaki kıpırdanmanın biraz daha belirgin bir hal almasına neden olur. Bu arada dünkü videonun altında bu konut satışlarındaki büyük artış deprem bölgesine teslim edilen konutlardan kaynaklanıyor olmasın şeklinde sorular vardı. Öyle değil. TÜİK bugün bir açıklama yaptı. Dedi ki hayır, deprem konutları istatistiklere dahil değil. Zaten verilerin kırılımına baktığımızda da pek öyle deprem bölgesinden kaynaklanıyor gibi görünmüyor. Ve TÜİK'in bugün verdiği bilgiye göre de orada teslim edilecek olan konutlar mevzuat gereği, yani depremle ilgili mevzuat gereği tapu kayıtlarına 2 sene sonra yansıyacakmış. Yani şu anda bu %76'lık artış konut satışlarında gerçek bir artış gibi görünüyor. Peki niye artıyor? Dünkü videoda onu görmüştük. Bugün detayına girmeyelim. İşte KKM'den çıkan para oraya yöneliyor. Altın fiyatlarındaki sert yükseliş sonrasında uzun zamandır altın tutanlar şimdi satıyorlar ve ev almaya çalışıyorlar. Nitekim gerçekten de kur korumalı mevduatta bir erime var. Bugün açıklandı. Geçtiğimiz haftanın verisi KKM'deki toplam bakiye 40 milyar doların da altına indi. Oradan çıkan paranın bir kısmı faize gidiyor. Yani TL mevduat faizi hala cazip. %50 civarında bankalarda faiz bulmak mümkün. Ama bir kısmı da işte konuta yöneliyor ve önümüzdeki dönemde Merkez Bankası faizi indirirse o zaman çıkacak olan para faize gitmek yerine, TL faize gitmek yerine konutu ve diğer piyasaları, alternatif varlıkları tercih edebilir. O yüzden Merkez Bankası'nın indirimlere ne zaman başlayacağı son derece kritik.
Bu arada Borsa İstanbul uzun zamandır çok kötüydü. Şimdi birazdan geçeceğiz borsaya ama ondan önce borsadan anlamadan borsaya yatırım yapmanın yolu olan borsa yatırım fonlarına bir bakalım. Borsa İstanbul'da da yükseliş Trump'ın seçim zaferiyle birlikte başlamıştı. Ve o günden bugüne, yani 5 Kasım'dan bugüne en fazla kazandıran hisse fonlarını burada görüyorsunuz. Banka hisseleri daha hızlı yükseldi son bir haftada. Nitekim en iyi getiriyi sağlayan işte 5 Kasım'dan bu yana fon TEB Portföy'ün BIST Banka Endeksi hisse senedi fonu %14 civarında onda getiri var. İş Portföy'ün Banka Endeksi fonu da aynı sürede %11.6 civarında getiri sağladı. Bu arada aynı dönemde, yani Trump'ın kazandığı günden bugüne Borsa İstanbul'un ana endeksi, yani BIST 100 endeksi %9 getiri sağladı. Yani ona kıyasla işte banka hisselerine yatırım yapan yatırım fonları daha iyi getiriler sağlamış oldular. Bununla birlikte şimdi borsada hala risk devam ediyor. Zaten borsa ve hisse senetleri risk profili yüksek olanların girmesi, alması gereken enstrümanlar. Ama orada ciddi bir potansiyel var. Çünkü bu yılın ikinci yarısında Borsa İstanbul çok kötü gitti. Fiyatlar ciddi anlamda ucuzladı ve şimdi bir miktar işte dipten dönmeye çalışıyorlar. Ama daha önce 11.000 seviyesini görmüştü. Hala daha şu an 9.500 civarındayız. Önümüzdeki dönemde bir potansiyel olduğuna Borsa İstanbul'da işaret ediyor. Borsa İstanbul'a geçmeden önce bugünkü videonun sponsoruna bir kez daha bir kulak verelim. Bir kez daha diyorum, Paraşüt, onu tanıyoruz. Türkiye'nin ilk online ön muhasebe programı. Bütün sponsorlara bu kanalın büyümesine yardım eden, katkı sunan bu arada bu vesileyle teşekkür ediyorum. Kasım ayı bildiğiniz gibi birçok alışveriş sitesinde efsane Kasım olarak anılıyor ve Kasım'a özel indirimler sunuluyor. Paraşüt E-Ticaret Plus, e-ticaret operasyonlarını ön muhasebe ile tek uygulamada birleştiriyor. Paraşüt E-Ticaret Plus'la Kasım ayına özel kampanyaların sayesinde aldığınız siparişlere ait faturaları yüzlerce, belki de binlerce faturayı ayrı ayrı kesmeden topluca kesebilir. Siparişlerinizle düşen stok sayılarınızı kontrol edebilir. Kargo şirketleriyle entegre olabilir ve kolayca kargo fişleri oluşturabilirsiniz. Kullandığınız platformlarınızı sadece birkaç adımda Paraşüt E-Ticaret Plus'a entegre etmeniz mümkün. Faturalama süreçlerinizde mali müşaviriniz kolaylıkla faturalarınıza erişip kullandığı muhasebe programına veri aktarımını yapabilir. Böylece mali müşavirinizle de uyumlu çalışabilirsiniz. Geldik en güzel habere. Paraşüt E-Ticaret Plus kredi kartı bilgisi gerekmeden tüm işletmelere 7 günlük sınırsız deneme imkanı sunuyor. Videonun altındaki linki tıklayarak Paraşüt'e 7 günlük ücretsiz aboneliğinizi başlatmanız ve karşınıza çıkacak sayfada e-ticarete abone ol butonuna tıklamanız yeterli.
Ve borsa her gün videoların sonunda yaptığımız gibi yukarı trend devam ediyor. Çok fazla alış yok ama işte yükseliş bugün de sürdü. Bugün zaten artı başladı 9354'ten %0.58. Niye artı başladı? Çünkü dün çok iyi kapatmıştı. İşte dün Amerika'da enflasyon beklendiği gibi geldi. O yaradı. Yanı sıra Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları yine borsada olumlu algılandı. Bugün de yukarı trend devam etti. 100 puanlık bir bantta bugün borsanın hareket ettiğini gördük fakat yani çok öyle bir hani güçlü bir harekette yok. En yüksek 9437'yi gördü. En düşükte 9335'i gördü. Kapanış 9420, %1.29 artı gün sonunda ana endeks. Bankalar %1.11 artı, sanayi %1.35 artı ve işlem hacmi de 117 milyar lira. Yani işlem hacmi de öyle çok çok fazla değil. Yoğun bir alım yok. Yani ama yine de alıcılar şu anda daha baskın. Bu da borsayı yukarıya taşıyor. İlk 5 işten gün sonunda sadece 53 milyon lira artı. Burada alıcıları ve satıcıları görüyorsunuz. En fazla alan yatırım finansman ve OYAK yatırım ve karşısında İş Yatırım ve Ak Yatırım'ın satışları vardı. BOFA, Bank of America bugün yine ortada yoktu. Yatırım finansman hayırdır demiştik dünkü videoda. Yatırım finansman Efes, Enka İnşaat, Aselsan, İşçe, Koç Holding bugün aldı. Ve onun karşısında İş Yatırım, Yapı Kredi Bankası, Bimaş, Kardemir, Aksa Enerji ve Gen İlaç bugün sattı. Bugün 9350'yi destek yapar gibi oldu borsa. Yukarıda da direncin 9500'de olduğunu görüyoruz. Akbank'ta bugün yoğun bir alım vardı. Önemli. İlk 5 Akbank'ta 400 milyon lira artı çıktı. Yanı sıra Pegasus, İşçi ve Koç'ta ise bugün bayağı bir satış var. Dikkat çeken satışlar bunlardaydı. Bütün sektörler yükseldi. Düşen yok. En çok yükselenler sigorta, turizm, spor, GYO'lar. Bu GYO'larda son zamanlarda bir yukarı yönlü hareket var. Merkez Bankası'nın işte bu aralıkta faiz indirimi beklentisi doğuran enflasyon raporuyla başladı. Dünkü konut satışlarındaki büyük artış da yine olumlu etkiliyor GYO'ları. Pozitif ayrışanlar dediğim gibi Akbank, yanı sıra Sabancı, Astor, Kardemir, Koza, Altın, Ford Otosan, Migros, Halkbank, Vakıfbank, Efes ve TAV. Negatif ayrışanlar bugün Pegasus, İhlas, Altın Sertifikası, Ülker, Reeder, İhlas Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Çimsa ve Artemis Halı. Para girişi olanlar 15 hisseye talep üzerine, istek üzerine geri döndük. Akbank, Astor, Vakıfbank, Ereğli, Efes, Yapı Kredi, Gürsel Taşıma, Fenerbahçe, Migros, Lila Kağıt ve para çıkışı olanlar Pegasus, İşçi, Koç, Aselsan, Bimaş, Garanti, Kardemir, Ford Otosan, Şekerbank ve Aksa Enerji. 20.30'da akşamları buradayım. Hepinize iyi bir gece. Sabah izliyorsanız otomobil kullanırken, spor yaparken ya da yemek yaparken hepinize iyi bir gün diliyorum. Akşam yeniden görüşmek üzere.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.